Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 7. hikmetin son kısmına dair bizim çıkarabileceğimiz kıssadan hisse nedir deyip soru işaretini koyup bırakmıştık son programda. Buraya geleceğiz ama öncesinde bugün mübarek Kurban Bayramı'nın ilk gecesi. Bayramınızı tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak daha nice bayramlara eriştirsin. Bayramın farklı farklı bir dolu tarifi yapılmış. Hani zaman zaman bahsediyoruz ya perspektif daire diye. Herkesin baktığı yerden gördüğü bir bayram var. Ve herkes gördüğünü tarif ediyor bayram diye. Mesela ne zaman ki tüm günahlar affola, bayram o gün bayramdır demiş adam. Bir başkası, bayramım imdi, bayramım imdi, yar ile bayram ederler şimdi. Hamdü senalar, hamdü senalar, yar ile bayram kıldı bu gönlüm diyerek yar ile edilecek bayrama bayram demiş Hacı Bayram Veli Hazretleri. Bir diğeri, sevgilim, yüzünde bir başka güzellik var bugün. Ay gibisin, pırıl pırıl gülüşün. Güzeller bayram günü süslenir, seninse bayramları süslüyor yüzün diyerek sevgiliden uzakta yaşanan şeyin bayram olmadığını, bayramın yüzü bayramları süsleyen bir sevgilinin dizinin dibinde diz kırmak olduğunu ifade etmiş. Bayram, bayram, bayram. Bayramınızı bir kez daha tebrik ediyoruz bu cümleden olarak. Hani 7. hikmeti okurken muhatap aldığı kişi Evliyaullah'tır bu hikmetin, ama biz kendimizce payımıza düşeni anlama gayreti içinde olacağız ve etraflı duramayacağız üzerinde. Çünkü bilmediğimiz, algılayamadığımız, yaşamadığımız şeylerden bahsediyor bu hikmet demiştik. Şimdi bu bayram tariflerinden de size en uygun olanını lütfen alın ve tebrikimizi kabul buyurunuz ricasındayız. Kurban, dervişanın birbirine kurban, kurban diye hitap etmesi manasına da aşinalığımız olan bir ifade. Bu bayramı biz biraz yakın tanıyoruz. O kurban ifadesinde ben sana kurban olurum Dan çok sana yakın olmak istiyorum anlamı varmış. Kurbiyetten geliyor, yakınlık. Yani bir Allah dostuna kurban bir emriniz var mı dediğiniz vakit, ey kendisine yakın olmak istediğim, ey kendisinin yakınında durduğum, ey yakınlığını bana lütfeden, ey o kurbiyetten bir parça olsun tattıran güzel, bana bir emrin var mı diye soruyorsun. Yakınlık, kurban ifadesi hem bir hamd hem bir dua, farklı taraflarından baktığınızda kurban diyorsun karşındakine, sana yakın olmak istiyorum duası var burada. Ve eğer karşındaki muhabbet, karşındaki şahıs gönlüne değen, duyduğu şeye, dua manasına icabet ettiği vakit gönlündekini Cenab-ı Hakk'ın geri çevirmeyeceği bir zat ise dua ediyorsun. Ona kurban diyerek dua ediyorsun. Hamd ediyorsun bir taraftan. Kurban diyorsun. Ey yakınlık lütfunu bana veren. Artır bu nimetimi, yakınlığımı artır. Yakinimi artır. Aynı şekilde kurban da, o Cenab-ı Hak için kesilen kurbanlar da o kurbiyeti artırma manasına mühim imiş. Sadece ona kurban kesmiyoruz. Ona kurban olmak duasıyla, ona kurban oluşumuzun hamdi için dua ediyoruz. Aynı şey Hz. İbrahim'in Hz. İsmail'i dizine yatırıp eline bıçağı aldığı demde inen koçta da yok mudur? O koçu kesişte bir yandan evladını bağışlamış olmasına hamd etmek vardır. Koçu keserek, diğer taraftan Allahü Teala'nın emrini evladını boğazlama pahasına yerine getiren bir peygamberin yakın oluşu, elde ettiği yakınlık vardır. Kurban olmadan kurbiyet gerçekleşmiyor. Kurbiyet gerçekleşmeden de zannediyorum ki kurban olunmaz. Bayramınız mübarek olsun diyelim. Bir kez daha. Şimdi toparlayacak olursak, 7. hikmete bir kez daha dönersek, Allah dostlarına Cenab-ı Hak bazen bir şeyi vaat eder. Bir sadık rüyayla, lisan-ı melek ile ya da rahmani bir ilhamla ya da keyfiyetini ve adını bilmediğimiz değişik değişik suret ve tecellilerle bir şey vaat eder. Vaat ettiği şey zamanı tayin edilmiş olmasına rağmen gerçekleşmeyebilir. Ve o zatlar bu gerçekleşmeme neticesinde şüpheye düşmezler. Çünkü bilirler ki o demde şüpheye düşmek basiretin körelmesine, gönül nurunun sönmesine neden olur. Şimdi hiçbirimiz evliya değiliz.
Belki birkaç tane <laughs> vardır dinleyenler arasında, onların ellerinden ayaklarından öpüyoruz. <laughs> Onları istisna tutuyoruz. Ama biz evliya değiliz. Bu hikmet evliyaları muhatap alıyor ama bir şey biliyoruz. En üst makamlarda bile ifade edilen şeylerin en alt kapının ilk yolcularında dahi hal olarak yansımaları vardır. Bu hikmetin kuldaki yansıması ne olur? Düşünelim. Budur demiyoruz ama düşünüyoruz sadece. Cenab-ı Hakk'ın vereceğinden şüphe etmemek lazım. Cenab-ı Hak'tan şüphe etmemek lazım. Affından şüphe etmemek lazım. Şüpheyi terk etmek lazım. Evliya kendisine vaat edilen, vaat edildiği zamanda yerine gelmezse zahiren şüphe etmiyor. Sana vaat edilmese de senin arzuladığın yerine gelmezse şüpheye düşme. Şüpheden kurtul. Çünkü burada vurgu şüpheye. Şüphe basiretin körelmesine, gönül nurunun sönmesine neden olur. Hani diyor ya, gözüm, aklım, fikrim var deme. Hepsini öldür. Sana çöl gibi gelen o göl diyorsa göldür. Şüphe olmayacak. Şüphe yok. Sadakatin birinci şartı. Şüphe yok. O diyorsa doğrudur. Bitti. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir mecliste buyuruyorlar. Filanca kavme dikkat edin. Onlardan biriyle kim birlikte olursa zarar görür. Burada kavmin ismini de veriyor Efendimiz ama direkt söylemiyorum. Filanca kavme dikkat edin diyor. O kavimden kim birisiyle beraber olursa mutlaka zarar görür. Hazreti Ömer radıyallahu anh orada ifade edilen kavimden birisiyle Filistin tarafına gidiyor. Beraber yolculuk yapıyorlar. Filistin'e vardıkları vakit bakıyor ki kendisine bir zarar vermemiş zahiren. Mümkün değil. O öyle demişse bu bana zarar vermiştir. Dönüyor diyor ki ne yaptın bana? Bir şey yapmadım ya Ömer. Ne yaptın? Bir şey yapmadım. Kılıcı çekiyor. Ömer bu. Ne yaptın diyor söyle. Arkanda diyor yürürken gölgen arkaya düşüyordu. Zaman zaman gölgenin üstüne çıkıp tepiniyordum. Tevil yok, tefsir yok, yorum yok. Ha Allah Resulü öyle dedi de demek ki bu kavmin içinde iyileri de varmış demiyor. Allah Resulü öyle derken başka bir şeyi kastetmiş. Çünkü bu bana bir zarar vermedi demiyor. Akıl yok, mantık yürütme yok, bilmem ne yok, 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 yok. Teslimiyet var. Zarar vermişsin diyor. Ne yaptın? Gölgenin üstünde tepindim. Nitekim zarar vermiş. Sadakatin birinci şartı.
Basiret körelir, gönül nuru söner diyor şüpheye düştüğün vakit. Doktora gidiyorsan tedavisinden şüphe etmeyeceksin. Fayda öyle hasıl olurmuş. Allah dostuna gidiyorsan yap dediğinden şüphe etmeyeceksin. Yapma dediğinden tereddüt geçirmeyeceksin. Budur dediğine acaba demeyeceksin ki gönül nurun sönmesin, ki basiretin körelmesin. Çünkü o sana bugün bir şey der, yarın netice başka türlü olur. Ama onu dediği anda sen eyvallah diyebilmişsen, başım gözüm üstüne diyebilmişsen, hikmetini gördüğünde mahcup olmazsın. Yoksa Allah muhafaza neticesi mahcubiyet olur sevgili dostlar. Bir kez daha 7. hikmeti de bu suretle bitirdiğimiz şu dakikada bayramınızı tebrik ediyorum. Bu bayram vesilesiyle hani eskiden öyle mektuplara yazarlardı. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin ayaklarından öpüyoruz efendim. Allah'a ısmarladık.